Herkese merhaba. Super Deutsch von Damla kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aber bağlacı. Aber bağlacı çok önemli bir konudur. Bu yüzden çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Konumuza başlayalım. Aber bağlacı ama demektir. Aber bağlacı iki ana cümleyi, iki temel cümleyi birbirine bağlar. Diğer özelliğimize geçmeden önce size çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Almanca'da cümle kurulurken fiil her zaman ikinci pozisyona yazılır. Ben size bu kuralı ve Almanca cümle kurmayı şimdiki zaman konu anlatım videomda anlatmıştım. Eğer nasıl cümle kurulur bilmiyorsanız şimdiki zaman videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi kuralımız neydi? Fiil her zaman ikinci pozisyona yazılır. Aber bağlacı iki cümle arasına yazılır ve her zaman sıfırıncı pozisyondadır. Yani cümle kurarken aber bağlacını birinci pozisyonda sanıp ondan sonra fiili yazmayacağız. Yazarsak kesinlikle yanlış olur. Buna çok dikkat edin. Birazdan örnek yapıp bu kuralı iyice pekiştireceğiz. Aber bağlacının son özelliğine geçelim. Aber bağlacı iki cümle arasında anlamsal zıtlık belirtir. Aber bağlacının bütün özelliklerini öğrendiğimize göre örneklerimize geçebiliriz. Birinci örneğimiz. Am Samstag scheint die Sonne, aber am Sonntag regnet es. Cumartesi günü güneş parıldıyor ama pazar günü yağmur yağıyor demektir. Bakın gördüğünüz gibi aber bağlacı iki cümleyi birleştirmiş. Am Samstag scheint die Sonne ve am Sonntag regnet es cümlelerini birleştirmiş. Ve gördüğünüz gibi iki cümle arasında anlamsal zıtlık var. Güneşin parlaması ve yağmurun yağması. En önemlisi de aber'dan sonra fiil gelmemiş. Gördüğünüz gibi aber sıfırıncı pozisyonda. Birinci pozisyonda am Sonntag var. İkinci pozisyonda fiil var. Yani regnet var. Bakın buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer örneğimize bakalım. Die rote Bluse ist sehr schön, aber sie ist zu teuer. Şimdi çevirelim. Kırmızı bluz çok güzel ama o çok pahalı demektir. Bakın gördüğünüz gibi aber bağlacı iki cümleyi birleştirmiş. Bu cümleler Die rote Bluse ist sehr schön. İkinci cümlemiz ise sie ist zu teuer'dır. Ve gördüğünüz gibi iki cümle arasında anlamsal zıtlık var. Bluzun çok güzel olması ama onun çok pahalı olması gibi.
Aber'dan sonra fiil gelmemiş. Aber sıfırıncı pozisyonda. Birinci pozisyonda sie var, özne var. İkinci pozisyonda fiil var, yani ist var. Diğer örneğimize geçebiliriz. Ich liebe ihn, aber er liebt mich nicht. Ben onu seviyorum ama o beni sevmiyor demektir. Bakın, aber bağlacı iki cümleyi birleştirmiş. Bu cümleler Ich liebe ihn ve ikinci cümle ise Er liebt mich nicht'tir. İki cümle arasında anlamsal zıtlık var. Ben onu seviyorum ama o beni sevmiyor. Bakın, anlamsal zıtlık var. Ve en çok dikkat etmemiz gereken şey ise aber'dan sonra fiil gelmemiş. Aber sıfırıncı pozisyonda. Birinci pozisyonda er var. İkinci pozisyonda fiil var. Lieben fiili var. Şimdi diğer örneğimize geçebiliriz. Ich möchte eine Schokolade essen, aber ich mache eine Diät. Çevirelim. Ben bir tane çikolata yemek istiyorum ama ben diyet yapıyorum demektir. Aber bağlacı iki tane cümleyi birleştirmiştir. Bu cümleler Ich möchte eine Schokolade essen ve Ich mache eine Diät'tir. İki cümle arasında anlamsal zıtlık var. Ben bir tane çikolata yemek istiyorum ama diyet yapıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi anlamsal zıtlık var. Ve en önemlisi aber'dan sonra fiil gelmemiş. Aber bağlacı sıfırıncı pozisyonda, birinci pozisyonda ich var, ikinci pozisyonda fiil var. Yani machen fiilimiz var. Ve şimdi son örneğimize bakalım. Ich möchte spazieren gehen, aber ich bin müde. Ben yürüyüş yapmak istiyorum, yürüyüşe gitmek istiyorum ama yorgunum demektir. Bakın, aber bağlacı ich möchte spazieren gehen ve ich bin müde cümlelerini birleştirmiş. İki cümle arasında anlamsal zıtlık var. Yürüyüşe gitmek istemek ve yorgun olmak. Gördüğünüz gibi anlamsal zıtlık var ve en önemlisi aber bağlacından sonra fiil gelmemiş. Aber bağlacı sıfırıncı pozisyonda, birinci pozisyonda ich var, ikinci pozisyonda fiil yani bin var. Evet, gördüğünüz gibi bu videomuzda aber bağlacının bütün özelliklerini inceledik ve bitirdik. Umarım her şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmaya ve abone olmayı unutmayın.